Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde heyecan yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Bu bölümde Tahir ve Reşat yüzleşmesi, aynı zamanda Gamze ile de Vicdan yüzleşmesi gerçekleşecek arkadaşlar. Öncelikle Gamze ile Vicdan yüzleşmesinde Vicdan'ın Gamze'ye sarf ettiği sözler karşısında Ömer'in hiçbir şekilde cevap vermemesi Gamze'yi çılgına çevirecek arkadaşlar. Ömer'i Ömer'i aklından tamamen bitirecek. Arkadaşlar bu bölümde Gamze'yi adeta çıldırdığını, çığırından çıkmış bir şekilde Ömer Ömer'i takmadığını görüyoruz. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere bundan sonra Ömer Gamze'nin peşinde koşacak demiştim arkadaşlar. Reşat ile Tahir yüzleşmesinde ise üzülen taraf Şükran olacak. Tahir'in vicdan konusunu babasına açması ve vicdanın evlenmemesine izin vermemesinden dolayı vicdanın bu durumda olduğunu belirtmesini duyan Şükran evi terk edecek arkadaşlar. Tahir'i zor bir süreç bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu bölümü kaçırmayın derim. Ayrıca Ömer dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.